Konserimize söz ve müziği Musa Eroğlu'na ait güzel bir eserle devam ediyoruz. Huzurlarınıza koristimiz Rukiye Aydıntuğ geliyor ve Yürü be Haydar diyor o güzel alkışlarınızla.
Gözünü yürü sevdamıza, yürü be haydar. Yüreğime yasla, yasla yüzünü, sensin ekmeğimin tuzu be haydar. Yüreğime yasla, yasla yüzünü, sensin ekmeğimin tuzu be haydar. Kıraç toprakların anasıyım ben, sevdalı gelinin kınasıyım ben. Nice haydarların sevdasıyım ben, sönmez yüreğimin közü be haydar. Nice haydarların sevdasıyım ben, sönmez yüreğimin közü be haydar.
Yaralı yüreğin özlem anası, bu töreler yıkılası yanası. Bozalı gelinin sarı kınası, umut verir bize, bize de haydar. Bozalı gelinin sarı kınası, umut olur bize, bize de haydar. Sarp kayalar sevdamıza yol olur, dağlar çiçek açar, sümbül gül olur. Türkü olur bağlatmanda tel olur, öykümüzü eller yazar ve haydar. Türkü olur bağlatmanda tel olur, öykümüzü eller yazar ve haydar. Türkü olur bağlatmanda tel olur, öykümüzü eller yazar ve haydar. Bu arada Haydar Bey'den de çiçek almış oldum. İsminin hakkını verdi. Teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Tüm Haydarlara gitsin.